Evet, selamünaleyküm. Şu an Giresun'a geldik. Seyit Vakkas Türbesi. Bu da Seyit Vakkas Türbesi. Kendisi içeride. Ama maalesef kapısı kapalı olduğundan.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatühü. Allah'ın rahmeti, selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Şu anda Giresun'a geldik. Giresun'da Said Ebu Vakkas Hazretleri'nin türbesindeyiz. Ebu Vakkas Hazretleri bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon'un fethi sırasında Giresun'a gelmiştir. Fatih Sultan Mehmet Han'ın bir Trabzon'u fethettiği sırada Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin ordusuna katılmıştır. Ve bu o dönemlerde kendisinin hakkında pek bilgi yoktur. Sadece bildiğimiz kadarını anlatacağız. Fatih Sultan Mehmet Han'ın ordusuna girdikten sonra karşı tarafın düşmanlarının içine sızmış ve bu sızmayla da Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ne yardım etmek istemiş. Ama bu Hristiyanlar tarafından bilindiği için, yani bir ajan olarak iş, işine sızdığı için Hristiyanlar tarafından ortaya çıkıyor ve bunu fark ediyorlar. O sırada da artık son demine kadar teslim olmak yerine kılıcıyla savaşmayı deniyor. Allah'ın izniyle inşallah kılıcıyla savaşıyor ve kol, yani gövdesinden kafası koptuğu sırada kafasını koltuğun altına alıp savaşmaya devam ediyor. Ta ki bu durumu bir bayan, bir kadın görüyor ve buradaki görmüş olduğu keramet çözülüyor ve oracıkta vefat edip ölüyor. Şehit oluyor yani.
Evet.
Allah kendilerinden razı olsun inşallah.